Hastalık nedir? Bunu anlatabilmemiz için ilk başta bağışıklık sistemini anlatmamız gerekiyor. Yaratılış olarak bizim bağışıklık sistemimiz mükemmel bir şekilde yaratılmıştır. Bütün organlar, bütün hücreler birbirinden haberdardır Allah'ın izniyle. Bizim vücudumuza uygun olmayan şeyleri, mizacımıza uygun olmayan, bizim kan grubumuza uygun olmayan şeylerin hepsini kendimize ait olan bağışıklık sistemimiz yabancı bir organizma olarak görür. Ve bunların hepsine karşı savaş uygulamaya gayret eder. Yani mesela deterjandır, parfüm, parfümdür, kokular, ondan sonra ne yazık ki marketlerden aldığımız katkılı gıdalar, çikolatalar, dondurmalar, ketçap gibi ve tamamen kimyasal içerikli olan bütün yiyecek içecekler bizim bağışıklık sistemimizin savunma mekanizmasını aktif hale getirir. Yani bunları vücuttan atmaya çalışır. Çünkü bunlar mizacımıza uygun değildir. Bunlar gerçek doğal bir yiyecek değildir. O yüzden bizim vücudumuz da bunlara karşı savaş uyguladığında modern tıp bu uyguladığımız, uyguladığı savaşa hastalık der. Normalde bu hastalık değildir. Normalde içeri giren, giren ve bizim vücudumuz için sağlıksız olma riski yaşayan, sağlıksız olma riski yaşayan her şeyi dışarı atma çabası sarf etmeye başladığında bağışıklık sistemimiz modern tıbba göre bu hastalık olarak görünür. Normalde bu hastalık değildir. Normalde bu bizim vücudumuzun çok iyi çalıştığını gösteren bir göstergedir. Ve vücudumuzun şu an bir şeyle savaş içinde olduğunun göstergesidir. Hastalık sonradan oluşur. Eğer bunlara karşı savaş uygulamasını engeller iseniz, mesela ilaç içerseniz, mesela çünkü bu bağışıklık sisteminin bu savaşını kesmek için ne yazık ki modern tıp da işte bu savaşı bir hastalık olarak gördüğü için bunu nasıl kesebiliriz? Ateşinizi nasıl düşürebiliriz? Hapşırığınız var, nezleniz var, algınlığınız var. Bunları nasıl düşürebiliriz? Bunlar için size ilaç verdiğinde vücut kendi kendine artık savaş uygulamayı bırakır. Çünkü bağışıklık sisteminizi çökertecek katkılar vardır o ilaçların içerisinde. Ve bununla birlikte de hiç beslenmeden bir şey feragat etmez iseniz, beslenmenizi hiç değiştirmez iseniz, aynı şekilde beslenmeye devam ederseniz işte bu sefer hastalıklar meydana gelir. Kabızlık başlar. Kabızlıktan sonra yavaş yavaş karaciğer sorun yaşamaya başlar. Karaciğer tıkanmaya başladıktan sonra yavaş yavaş ateşiniz daha çok sık çıkmaya başlar. Vücudunuzda egzamalar çıkmaya başlar. Egzamalar çıkmaya başladığında da yavaş yavaş zaten böbreklerde hasar oluşmaya başlar. O yüzden hastalık nedir veya hastalık belirtileri nedir, semptomlar nedir, bunları iyi bilmek gerekiyor. Tekrardan bir toparlamamız gerekirse, Sizin yaşadığınız ateş bir hastalık değildir. Sizin yaşadığınız baş ağrısı bir hastalık değildir. Onlar vücudunuzda bir şeylerin ters gittiğinin işaretidir sadece. Yani başınızın ağrısını geçirmek değil, ateşinizi düşürmekle çaba sarf etmeyin. Bunun yerine tamamen kökünden temizleyebilmeniz için beslenmeye dikkat etmeniz gerekiyor Allah'ın izniyle. Beslenmeye de güzel bir şekilde dikkat ettiğinizde, katkılı gıdalardan da mümkün mertebe uzak durduğunuzda, deterjan ve parfümlerde kesinlikle uzak durduğunuzda, bir daha hiç kullanmadığınız takdirde Allah'ın izniyle bu semptomlar da bir daha gelmeyecektir. Bu semptomlar dediğimiz gibi bir hastalık değildir. Bağışıklık sisteminin çok iyi çalıştığının bir işaretidir ve savaş içinde olduğunun bir işaretidir.